Öncelikle paydadan kurtulmak için eşitsizliği 3 ile genişletelim. 3 kere 1 3 olacak. Buradaki payda gidecek. Küçüktür. Mutlak değer içinde p eksi 2 küçük eşittir. 3 kere 2 6 oldu. Şimdi mutlak değerin içi burada artı olabilir, eksi olabilir. Artı olursa aynen çıkar. 3 küçüktür. P eksi 2 küçük eşit 6 olacak. 2 ilave edersek 5, P diğer taraftan 8 olacak. Eğer bu dışarı eksi çıkarsa eksiyle çarptığımızda sayılar işaret değiştirecek hem de eşitsizlikler yön değiştirecek. Bu şekilde p eksi 2 ortaya çıkacak. Eksi 3 diyoruz, büyüktür. P eksi 2 büyük eşit eksi 6. Burada artı 2 ilave edersek burası eksi 1 olur. Büyüktür p büyük eşit 2 ilave ettiğimizde eksi 4 olarak bulunacak. Kaç tane tam sayı değeri vardır deniyor. 5'ten büyük 6, 7, 8 var. Burada da eksi 1'den küçük eksi 2, eksi 3, eksi 4 vardı. Sadece bir tanesini bulup simetriden dolayı diğer tarafa da geçiş yapabilirdik. Ancak biz çözmeyi tercih ettik. Dolayısıyla toplamda 6 tane tam sayı değeri vardır.